Sevgili gençler, A Y T biyoloji konularını M E B kitabından taramaya devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, biraz konuyu bilenler için çok faydalı bir çalışma. Çünkü ne sorulup sorulmayacağı elbette ki M E B kitabına göre belirlenecek. Evet, D N A replikasyonuyla devam ediyoruz. D N A'nın eşlenerek bir kopyasını yapmasına replikasyon diyoruz. Nerede oluyordu? Hücre bölünmesinde, interfazda oluyordu. Bilgi dağarcığı var. D N A kendini nasıl eşler sorusu bilim insanlar tarafından deneylerle açıklanmaya çalışılmıştır. Bu sorunun cevabını bulmak için bazı modeller ileri sürülmüştür diyor. Bakın, semi konservatif. Semi yarım demek, konserve koruma. Yarı korunumlu. Evet, D N A'nın eşlenmesi yarı korunumlu. Ne demektir bu? D N A'nın eşlenebilmesi için iki zincir birbirinden ayrılıyor. Her zincir karşısına yeni bir zincir yapıyor. Dolayısıyla D N A'larımız bir eski bir yeni zincir taşıdığı için yarı korunumlu eşlenir diyoruz. Bununla ilgili deneyler var. Evet. Diyelim ki azot on beşli olan izotop atomlu bir D N A'mız var. on dörtlü ortamda eşleyeceğiz onu. on dörtlü ortamda eşleyeceğiz. Ne olacak? Bu ağır D N A'mız açılacak. Karşısına on dörtlü nükleotitlerden oluşan yeni bir D N A sentezleyecek. Dolayısıyla birinci nesil ne olur? Melez olur. Yine on dörtlü ortamda eşlenmeye devam edersek bu açılacak, bu açılacak. Bunlar da karşısına yeni zincirler yapacak. Evet, açılıyor. Yeni zincir karşısına yeni zincir. Eski zincir karşısına yeni zincir. Dolayısıyla bu tarafta da yine aynısı oluyor. İki tanesi melez, iki tanesi de hafif D N A oluşuyor. Bakın, e, hafifler üstte birikiyor santrifüjde. Melezler ortada, hafif olsa, e, ağır olsaydı altta birikecekti. Evet, olayımız bu yani. D N A replikasyonu nasıl gerçekleşir? Bu sefer ona bakıyoruz. D N A replikasyonu çok sayıda enzimin rol oynadığı bir olaydır. D N A'nın kendini eşleyebilmesi için ortamda adenin, guanin, sitozin, timin, deoksiribonükleotitleri, D N A polimeraz, D N A ligaz ve helikaz enzimlerinin ayrıca R N A primer ve D N A polimerazı aktifleştirmek için magnezyum iyonuna ihtiyaç vardır. Bu belirtilen enzimlerin dışında başka enzimler de D N A replikasyonunda görevlidir, ancak burada üç enzimin görevinden söz edilecektir. Bir D N A molekülünün replikasyon, replikasyon orijinleri denen özel bölgelerde başlar. Replikasyon orijini D N A'nın özel nükleotit dizimlerine sahip bölgeleridir. Replikasyonu başlatan enzimler bu bölgede başlarlar. Prokaryotlarda D N A halkasaldır. Halkasal D N A'da bir replikasyon orijini vardır. Bu bölgeyi tanıyan enzimler iki zinciri birbirinden ayırır. Bu bölgede oluşan kabarcığın iki yönde, evet, iki tane çatal oluşur ve sentez bu şekilde devam, e, devam eder. Ökaryot hücrelerde D N A yüzlerce hatta binlerce replikasyon orijini içerebilir. Bakterilerde olduğu gibi ökaryotlarda da D N A replikasyonu her replikasyon orijininden her iki yöne doğru ilerler. Her bir replikasyon kabarcığının iki ucunda replikasyon çatalı vardır. Bakın buralarda. Dolayısıyla çok sayıda replikasyon kabarcığı oluşur. Her kabarcık içinde D N A zincirleri yarı korunumu olarak sentezlenir. Bakın burası açıldı, burası açıldı, burası açıldı ve bu şekilde sağlı sollu ilerliyor. D N A replikasyon enzimlerin etkinliği ile gerçekleşen bir olaydır. Helikaz enzimi. Replikasyon çatalında atasal zincirleri birbirine ayırır. Yani hidrojen bağlarını kopar. D N A polimeraz. Yeni D N A zincirlerinin sentezinde rol oynayan enzimdir. Ancak polinükleotitin sentezini başlatma, sentezi başlatan kısa bir R N A primeridir. Bu R N A primerlerinden sonra D N A polimerazın farklı bir çeşidi olan D N A polimeraz bir ile çıkarılır. R N A primerlerin yerine D N A nükleotitler getirilir. D N A polimeraz üç daha önceden var olan primer zincirlerin üç üstü ucuna nükleotit ekler. D N A polimeraz üç D N A zincirine meydana gelen hataları da düzeltir. D N A ligaz, D N A replikasyonu sırasında oluşturulan yeni polinükleotit parçalar arasındaki boşlukları kapatır ve bütün zincirleri yapar. Fosfodiester bağlarıyla bunlar birbirine bağlar. Helikaz atasal D N A zincirini açar. Polimeraz polinükleotide yeni nükleotit ekleyerek sentezi devam ettirir. Ligaz oluşan D N A parçalarını birleştirir. Şimdi çatalda özelinde bu iş nasıl oluyor ona bakalım. Bakın çatalda çatalda çatala doğru olan, bakın burada ne demiştik? beş üstü üç üstü, bu, bu taraf ise üç üstü beş üstü zinciridir. Şimdi şurası beş üstü, evet, şu üç üstü beş üstü şeklindedir. Çatala doğru olan sentez kesintisiz olur. Çatala doğru olan sentez kesintisiz olur. Çünkü açıldıkça bir nükleotit eklenir üç üstü ucuna. Fakat çataldan uzaklaşan sentez böyle şu tarafa eklenmediği için, sol tarafa ekleneceği için ilk önce açılır, sonra eklemeyle sentez yapılır. Açılır, yapılır. Yani sizin bilmeniz gereken çatala doğru kesintisiz, çataldan uzaklaşan sentez kesintili olur. Bu parçalara Okazaki birimleri diyoruz. D N A ligaz bunları ne yapacaktır? Birleştirecektir.
Evet, Okazaki parçaları da kesintili bir şekilde yapılır ve ligaz bunları birleştirir. Bunları biliyor musunuz diyor. Hücreler bölünmeden önce de yani kendini replikasyonu iki katına çıkartmaktadır. Replikasyon olayı her zaman kusursuz olmamaktadır. Bazen mutasyonlar olabilmektedir. Mutasyonlar çoğu zaman etkisiz olsa da bir kısmı faydalı, bir kısmı da zararlıdır. İşte bu zararlı mutasyonlar vaktinde düzeltilemezse hücre ya apoptoza ya girer, yani ölür, programlı ölüme gider ya da kanser hücrelerine dönüşür. Evet. Ökaryot kromozom D N A molekül uçlarında telomer adı verilen özel nükleotit dizileri vardır. Temele, telomerler gen içermez ancak bu bölgedeki D N A tipik olarak kısa bir nükleotit dizisinin çok sayıda tekrarlarından oluşur. Her D N A molekülü replikasyon sırasında ucundan kısalır. Bir gen ifade etmeyen telomerlerdeki bu kısalmalar kromozomların uçlarına yakın bölgedeki genlerin zarar görmesini geciktirir. Ayakkabı bağcı ucundaki plastik parçalar bağın çözülmesini nasıl yavaşlatıyorsa telomerlerde hücrenin yaşla-, e, yaşlanmasını yavaşlatır diye bir bilgi de verilmiş. Evet, bu şekliyle arkadaşım ne yapmış olduk? D N A replikasyonunda M E B kitabından taramış olduk. M E B kitabında replikasyonla ilgili ne var ne yok, ne sorulur, hepsini sizlere paylaşmış olduk. Evet, bir sonraki, e, konumuzla devam edeceğiz. Nedir o? Genetik şifre ve protein sentezi.